Sizce de bir şey olmadık mı? Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte artık büyümenin vakti geldi. Bugün hardcore oynayacağız. Ve bunu bir seri haline getireceğiz. Evet, hardcore gördüğünüz gibi çok ko- Ha, yıllar sonra Minecraft. Hala aynı kokusu var. Ve gerçekten bir okyanusun kıyısında uyandık. Ha, hep aynı şey. Pek sıkmadı mı? Bugün Minecraft oynuyoruz ama ne olabilir? Yarım saat boyunca düşünmeliyim. Bugün Minecraft oynuyoruz ama daha değişik. Mesela bunun gözleri neden böyle? Mal olduğu için. bin I Q. Şimdi şöyle bir şey yapıyoruz arkadaşlar. Ee, sonra çubuk diye bir şey var. Öyle bir şey yapıyoruz. Ben de ne olduğunu bilmiyorum. Şimdi sizinle birlikte öğreneceğim. Ee, böyle kılıç varmış, balta varmış. Hepsinden yapalım böyle işte. Bu koyunu ne yapıyoruz biliyor musunuz? Alıyoruz böyle yünüyle beraber kesiyoruz. Yünün bize önemli olan zaten yün. Ee, şimdi tahta kılıçla tekrardan bir hayvan öldürmemiz lazım. Bunun adı inek. İnek. Anlıyor musun? Bunun bize deri vermesi lazım da bu çürük. Bu tazeymiş. Bunu yiyebiliriz. Anlıyor musun? Ee, şimdi ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Aha. Evet. Üçüncü koyun. Pekala. Üçüncü koyunumuzu bulunca üç tane yünümüz olmalı lazım. Sonra çalışma masamızı koyuyoruz. Buraya böyle üç tane koyuyoruz. Sonra üç tane tahta da buraya koyuyoruz. Gördüğünüz gibi böyle bir yatak ortaya çıkıyor. İsterseniz bunu renklendirebilirsiniz. Hatta şurada deneyelim. Bu bize mavi boya veriyor. Ee, sonra bununla bunu boyayabiliyoruz. Mesela şimdi mavi yatak oldu. Harika bence yani. Bu oyun harika. Bunu yapmam lazım.
Bu son. Tamam, bu son, bu son. Ya bu son, tamam. Dur. Yes. Böyle şimdi köy bulana kadar gezineceğiz. Bu biraz sıkıcı olacak. Yani bir şeyler katmam lazım da oyun. Neden üşendim ben de bilmiyorum. Ee, sanırım böyle bir video çekmek hataydı. En azından şeker kamışlarım var. Yeah baby. O, sizin var mı? Hmm. Bende daha fazla var adamım bunun. Hı? Oha, ağaca bak. Ne? Yarık mı? Hmm, bir saniye. Burası da diğer bölümde.